Benim dünyalar güzeli kızım. Bugün seninle birlikte dolu dolu bir yılı geride bıraktık. Bugün senin doğum günün. Aslında benim de doğum günüm. Çünkü seninle birlikte yeniden doğdum o gün. Seni ilk kucağıma verdikleri anı ölsem unutmam. O sıcaklığın, o kokun. Öyle tarifsiz, öyle güzeldin ki bakmaya doyamazdım. Öyle minik, öyle ufaktın ki kucağıma alamazdım. Şimdi büyüdün, kocaman oldun, kucağıma sığmaz oldun. O zaman nasıl büyüteceğim ben bunu diye ağlarken şimdi büyüdüğün için ağlıyorum. Ama sakın üzülme prensesim, hepsi mutluluktan. İleride büyüdüğün zaman annem beni ne kadar çok sevmiş diye bil diye ben çok savaştım. Kızım, iyi ki doğdun, iyi ki doğurdum seni. Ömrün bahtın güzel olsun.